Songül Şengül aracın kendilerine çarpacağını anlayınca çocuklarını iterek kurtardı. Ne yazık ki kendisini ve karnındaki çocuğu kurtaramadı. Kaza Batman'da Gültepe Mahallesi Havaalanı Karayolu'nda meydana geldi. Araçların yoğun geçtiği yolda 22 yaşındaki Songül Şengül iki çocuğuyla birlikte yolun karşısına geçmek istedi.
Şurada da var. Dikkat et.
Hızla gelen dolmuşu fark eden anne Şengül aracın kendilerine çarpacağını anlayınca yanındaki iki çocuğunu iterek kurtarırken kendisi dolmuşun altında kaldı. Haber verilmesi üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan ilk incelemede talihsiz kadınla karnındaki çocuğun hayatını kaybettiği belirlendi. Kazayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.
Buradan. Uzaklaşın.